Herkese selam arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu haftada balinalar hangi hisseleri topladı? Buna bakacağız. Deutsche Bank, Citibank, emeklilik fonları, yatırım fonları hangi hisseleri topladı? Gerçekten çok önemli bir analiz ve çok ilginç sonuçlar var bu haftaki çalışmada. Sizinle, sizinle birlikte, Duman'la birlikte daha doğrusu bu çalışmayı yaptık arkadaşlar, evimizin kedisi. Şimdi Ee, geçtiğimiz hafta e, Anadolu Efes'te bir olaylar yaşandı biliyorsunuz arkadaşlar. Putin kayyum atadı. Putin kayyum atadı ama emeklilik fonları, yatırım fonları, fonlar ve büyük balinalar ne yaptılar? His, bunun Anadolu Efes'i sattılar mı? Yoksa ha, önceden haber mi aldılar? Aldıkları habere göre pozisyon mu aldılar? Yoksa da bunu bir fırsat olarak görüp pozisyonlarını artırdılar mı? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Çok ilginç. Citibank'ın en fazla aldığı hisse senedi de bu hafta çok ilginç. Benim ilgimi çekti arkadaşlar. Takas analizi gerçekten önemli bir analizdir. üç tane temel analiz var borsada biliyorsunuz. Teknik analiz, teknik analize grafiklere bakıyoruz. Temel analiz var. Temel analizde bilançolara bakıyoruz. Takas analizinde de e, kim almış? Alan kim bu hisse senedini, ona bakıyoruz. Gerçekten önemli. önemli. Bu yöntemle birçok hisse senedini, e, yükselme potansiyeli olan birçok hisse senedini önceden tespit ettiğimizi kanalımızın takipçileri zaten biliyor arkadaşlar. Ondan sonra da bu hisse senetleri alıp başını yürüdü. Yani sizin bir hisse senediniz var ya da almayı düşünüyorsunuz. Çok karlı bir hisse senedi olabilir, çok güzel hisse senedi olabilir ama alıcısı yoksa, alan kimse yoksa bu hisse senedi yürümüyor arkadaşlar. Maalesef böyle. Bazen de zararda olan hisse senetleri alıcılar yürütebiliyor. Dolayısıyla takas analizi çok çok önem arz ediyor arkadaşlar. Bu videoda balinalar hangi hisseleri topladı? Haftalık bazda bunları görüyoruz. Çok ilginç bir analiz. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Investing arkadaşlar yapay zekası hangi hisseleri önermiş bunlara bakacağız arkadaşlar. Burada enflasyonu yenin e, sekmesi altında ki çalışmada Yeotek, T S K B, İ P K, A V P G'ye, G L O, Buçim, Arase, Ecilce hisselerini önermiş arkadaşlar. Burada hem e, middle cap orta büyüklükteki e, ayrıca gelişmekte olan hisseler seçiliyor arkadaşlar. Bunlar içerisinde yapay zeka bu hisseleri öneriyor. Kime? Bütün dünyadaki yatırımcılara, sadece Türkiye'dekilere değil. Burası da önemli. InvestingPRO edinmek isteyen arkadaşlarımız bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak en uygun, en ucuz şekilde InvestingPRO edinebilirler. InvestingPRO yapay zeka Türkiye faaliyete geçti arkadaşlar. Burada biz yüzü geride bırakın stratejisi vardı. Öte yandan enflasyonu yenin stratejisi var. Onlara da bakacağız. Onun dışında dünyanın her yerinden yine yapay zekanın seçtikleri hisseleri görebilirsiniz. Mesela siz diyelim ki Hindistan'ın gelişeceğini düşünüyorsunuz. Buradaki Hindistan'la ilgili yapay zekanın seçtiği hisseleri görebilirsiniz. Aynı şekilde yabancılar da Türkiye'den bir hisse senedi almak istediklerinde InvestingPro'ya baktıklarında buradaki hisseleri görüyorlar. Bu bakımdan da önemlidir arkadaşlar. Bu bakımdan da önemlidir. Yine ikinci listede hangi hisseler var? Enflasyonu yenin bölümünde onlara bakalım arkadaşlar. Yeotek, T S K B, İ P K, A V P G Y, G L Yahoo, Buçim, Arase, Ecilce bu hisseleri yapay zeka önermiş. Bunlar orta büyüklükteki hisse senetleri arkadaşlar. Şimdi e, sizin diyelim ki bir hisse senediniz var, merak ediyorsunuz. Değeri nedir? Adil, ucuza mı aldım, pahalıya mı aldım? Mesela B İ M olsun, hızlı bir şekilde bakmak için ve herkesin bildiği bir hisse senedi olduğu için arkadaşlar B İ M'i e, seçtim arkadaşlar. Şöyle B İ M'e bakalım. Burada hisse senedinin fiyatı beş yüz otuz lira ama sistem diyor ki bunun adil değeri beş yüz seksen yedi lira ve on dört modellemeye göre adil değeri bir hisse senedinin içsel değeridir. Gerçek değeridir arkadaşlar. Orta seviye e, modelleme yapıyor. Orta seviyeye e, göre belirsizlik oranı orta seviye bunun. on iki analist de bu hisse senedi ile ilgili fiyatları belirtmişler. En düşük dört yüz olur demiş. En yüksek dokuz yüz seksen beş lira olur demiş. Medyan altı yüz doksan üç lira oluyor. Sizde bir hisse senediniz var ya da almayı düşünüyorsunuz hızlı bir şekilde. Bu benim hissemin adil değeri nedir? Ederi nedir? Ucuza mı al, ucuz mu pahalı mı? Hızlı bir şekilde Investing Pro'dan e, görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linkleri kullanarak Investing Pro'yu edinebilirsiniz. Ayrıca birçok anlatmakla bitmez. Size e, yenilikler var arkadaşlar. E, yararı olan bir program, benim de severek kullandığım bir programdı. Yani bundan önce de bu Investing Pro ile bizim promosyon anlaşması yapmadan önce de benim ücretli olarak kullandığım bir programdı. Bu sebeple gönül rahatlığıyla bahsediyorum ve sürekli program kendini geliştiriyor. Yani yapay zeka birkaç gün önce faaliyete geçti. Türkiye yapay zeka ama bundan sonra da yine kendini geliştirmeye devam edecek arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Investing Pro uygun, en uygun fiyattan bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak edinebilirsiniz diyorum. Şimdi balinaların aldığı hisselere geçelim. Önce emeklilik fonlarına bakıyoruz arkadaşlar. Emeklilik fonları hangi hisseleri haftalık bazda en fazla toplamış? Baktığım zaman listenin birinci sırasında natural gazı görüyoruz. Grafiğine baktığımız zaman şurada bir e, sermaye artırımı var. Ondan sonra bir satış yapılmış ama iki Ocak'tan itibaren bir yukarı hareket var emeklilik fonlarından natural gaz. Burada işte Avrupa'nın gaz E, sıkıntısı, Rusya'nın işte Avrupa ile olan gaz mücadelesi bura, buradan etkilenmiş olabilir arkadaşlar bu haber akışından. E K G O hissesine bak var listenin ikinci sırasında. Özellikle yirmi Kasım'dan itibaren bir yukarı E K G Y toplamasından söz edebiliriz emeklilik fonlarında. E, S N G O'ya bakıyoruz. S N G O'da da şurada bir e, sermaye artırımı var arkadaşlar. Aralık ayında sermaye artırımı yapılmış ama ondan sonra da satış yapılmamış. Yukarı yönlü hisse senedi alınmış. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman özellikle on altı Aralık'tan sonra bir yukarı hareket görüyoruz. Aselsan'a baktığımız zaman yine arkadaşlar şurada otuz Eylül'den itibaren bir yukarı hareket var. İşfin'de e, yatırım fonlarının e, baktığımızda on beş Nisan'dan itibaren bir toplamadan söz edebiliriz. Türk Telekom'u e, arkadaşlar şöyle yirmi altı Temmuz'da bir satış yapmışlar ama en son üç Ocak'ta bir cılız. Burada bir tam olarak bir toplamadan söz edemeyiz arkadaşlar. Oyak C'de şurada bir sermaye artırımı söz konusu var. Ondan sonra satış yemiş. Oyak C'de bir toplamadan söz edemeyiz. Sahol'de toplama var arkadaşlar. Şurada otuz Nisan'dan itibaren bir yukarı yönlü Sahol var. Ee, Anadolu Efes biliyorsunuz çok gündemdeydi. Anadolu Efes'te e, otuz Eylül'den itibaren yukarı yönlü bir hareket var. Yani o negatif haber akışlarında falan e, Anadolu Efes toplamış diyebiliriz arkadaşlar. Emeklilik fonları için bu da önemli bir e, tespitti. Yani fonlar arkadaşlar yaş yere basmazlar. Ne kadar e, olumsuz haber akışı olsa dahi burada e, Anadolu Efes'i toplamışlar arkadaşlar. otuz Eylül'den itibaren düzenli bir artış gözlenmiş. Hatta şurada Aralık ayında otuz Aralık'ta iyice bir coşturmuşlar. Yani o haberlerin Putin'in el koyduğu dönemlerde Anadolu Efes'i toplamış emeklilik fonları. Bu çok çok önemli bir tespittir arkadaşlar. Aklımızda ne kaldı emeklilik fonları ile ilgili? En önemli şey bu bence emeklilik fonları ile ilgili Anadolu Efes topluyor olmaları. Onun dışında Aselsan'da ciddi bir yukarı yönlü düzenli bir alım görüyorum ben Aselsan'da ve İşfin'de. İşfin'de de bir mesela şurada Nisan ayında bir başlatmış. Ondan sonra yataya bağlamış arkadaşlar. Aselsan'da ve Anadolu Efes'te arkadaşlar ciddi bir emeklilik fonu toplanmasından söz edebiliriz. Geldik yatırım fonlarına. Yatırım fonları hangi hisseleri topluyor? Şimdi İş C T R en fazla haftalık bazda alınmış. Şurada bir e, arkadaşlar e, şey var. Sermaye artırımı var yirmi dokuz Şubat'ta. Ondan sonra yukarı bir hareket var. Yani sermaye artırımından sonra da satış yapmamış İş C T R'de.
E, alım yapmış. Pehol'e baktığımız zaman Pehol biliyorsunuz arkadaşlar bizim e, kavurucumuzda olan bir hisse senedi. on sekiz Aralık'ta yukarı yönlü bir hareket yapmış ve sekiz Ocak'tan itibaren de bir yataylık var. Yani satmıyor da yeni alım da yapmıyor yani. sekiz yedisinden sekizinden itibaren böyle bir durum var. Kızılbük G Y O burada bir e, sermaye artırımı var arkadaşlar. Dikkate almıyoruz. Paseo, Paseo'da yukarı yönlü hareketler var agresif şekilde. Bu dokuz Eylül'de bir alım gerçekleşmiş. üç Ocak'ta yine bir alım gerçekleşmiş. Sermaye artırımı değil bunlar arkadaşlar. Paseo'da alım olduğunu söyleyebiliriz yatırım fonları tarafından. Ee, Kozal'a bakalım. Kozal'da da böyle zaman zaman satışlar olsa da bir yukarı yönlü hareket var. Ada G Y'ye bakalım. Burada sermaye artırımı arkadaşlar. E, Kontür yine sermaye artırımı var burada. Yapı Kredi burada özellikle on Mayıs'tan arkadaşlar yirmi sekiz Ekim'e kadar yukarı yönlü bir hareket. Ondan sonra dalgalı bir seyir, hatta satış olmuş. Burada toplanmadan söz eden Anadolu Efes'i ne yapmışlar? Çok merak ediyorum. Anadolu Efes'te de yine aynı şekilde yatırım fonları da emeklilik fonları gibi agresif alım yapmışlar. Yani oradaki satışı arkadaşlar, oradaki krizi fırsat olarak görüp toplama yapmışlar arkadaşlar. Albaraka Türk almışlar. E, o da şurada e, iki Temmuz'da bir yukarı hareket. Ondan sonra da yavaş yavaş yukarı bir hareket var. Albaraka Türk hissesinde e, yatırım fonları tarafından. Akbank var arkadaşlar. Akbank'ta da şu şekilde grafiğine bakalım. Ee, özellikle dokuz Ekim'e kadar yukarı hareket. Ondan sonra bir yatay hareket olmuş. Burada e, Kardem, e, Euroen, Euroen'de dört Aralık'ta bir sermaye artırımı ve ondan sonra da yukarı bir hareket. Yani o sermaye artırımından sonra da satmamışlar hisse senedini. Yukarı bir hareket var. Kardemir'de de toplanmadan çok söz edemeyiz. Polho, Polho arkadaşlar. Bakın Polho bence bu e, yatırım fonlarının e, da dikkatimizi çeken e, hisse senedi. Hem bu Anadolu Efes'te alım yapmış olmaları, Polho, Paseo, hatta Pehol arkadaşlar burada ciddi alımlar var arkadaşlar bu yatırım fonları tarafından. Bunları da defterimize kaydettik. Şimdi biraz daha aşağı iniyoruz. Şöyle ineceğim ben de, siz hepsini incelemeyeceğiz. Siz kendi hisse senetlerinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ekran görüntüsü alarak. E, bu çim, bu çimi ne yapmışlar bakalım. E, bu çimde özellikle e, on Aralık'tan itibaren bir yukarı hareket var. Yoksa e, aşağı yönlü bir hareket olmuş arkadaşlar bu çim e, tarafında. Naten. Naten'e baktığımız zaman Naten'de otuz bir Aralık'tan itibaren bir yukarı hareket yapmışlar arkadaşlar Naten'de.
Şişe cama bakalım. Şişe camda satış var, toplanma yok arkadaşlar şişe camda. Petkim'e bakalım. Petkim Sokar e, şey yapıyor burada, şeylerini artıracak falan ama yine de bir alımdan söz edemiyoruz. Afyon, Afyon'da yukarı bir hareket var arkadaşlar. Afyon'u topluyor. Afyon'u topluyor. Ee, on bir Ekim'den itibaren yukarı toplamışlar arkadaşlar. Lilak, Lilak'ta da yine bir toplanmadan söz edebiliriz. on bir Kasım'dan itibaren. Reeder'ı ne yapmışlar? Reeder'ı epey bir yatay süreç ve şurada üç Ocak'tan itibaren yukarı hareket var ama Reeder'da tam olarak bir toplanmadan söz edemiyoruz. Kalekim'de yataylık var arkadaşlar. Magen, Magen'de şurada bir sermaye artırımı vardır muhtemelen dört Ekim'de böyle bir e, alım genelde olmuyor. Ondan sonra da yukarı yönlü bir hareket var Magen'de. Aselsan'ı ne yapıyor? Aselsan da yine yatırım fonları gibi topluyor arkadaşlar. otuz Eylül'den itibaren yukarı yönlü. Taten'e bakalım. Taten'i ne yapmışlar? Bak Taten'de de on dokuz Temmuz'dan itibaren toplamışlar arkadaşlar. G S D'yi ne yapmışlar? G S D'yi de arkadaşlar şu arada Şubat ayından itibaren Şubat'tan Haziran'a kadar ciddi bir alım yapmışlar. Ondan sonra da satmamışlar. Hafif hafif almışlar bile sayılabilir arkadaşlar. Bunlar da e, yatırım fonlarının aldığı, topladığı haftalık bazda hisselerdi arkadaşlar. E, Anadolu Efes'i görüyorsunuz değil mi? Çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. İşte yatırımcılık böyle bir şey. Şimdi Deutsche Bank'a geliyoruz. Deutsche Bank'ta en fazla ne almış? Astor. Deutsche Bank Astor topluyor. yirmi beş Kasım'dan itibaren agresif bir şekilde Astor to- topluyor. Bu kesin arkadaşlar. Net Holding burada e, on Ekim'de alımlar var. iki Ocak'ta alımlar var. Yani ondan sonra yataya bağlıyor. Sonra bir alım. Yani burada bir müşterinin yaptığı hareket de olabilir. Enka İnşaat'ta da yine yukarı yönlü alımlardan söz edebiliriz arkadaşlar. Enka İnşaat'ta. Enka İnşaat'ın da Rusya operasyonları vardı. Turkcell'e baktığımız zaman yataylık var. Toplama yok. M R G O burada en son en son arkadaşlar yedi Ocak'ta M R G O'da bir e, sermaye artırımı belki vardır arkadaşlar burada. Onu kontrol etmek lazım. Çünkü bu şekilde bir alım olmaz. Segio, Segio'da da bir alım var arkadaşlar. sekiz Ocak'tan itibaren yukarı yönlü bir alım var bu hisse senedinde. Öte yandan Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta da e, toplanmadan söz edemeyiz. Satış var. Baskaz'a bakalım. Baskaz'da alım var arkadaşlar. Baskaz'da Deutsche Bank tarafından toplanma var. D A P G M'ye baktığımız zaman burada e, agresif hareketler görüyoruz. Yani bazen alım oluyor, bazen de ciddi satışlar olabiliyor arkadaşlar D A P G M tarafında. E, devam edelim.
Pasevu'ya bakalım. Pasevu'yu ne yapmış? Pasevu'yu da son dönemlerde üç Ocak'ta almış arkadaşlar. Natürel gazı yine e, bir yirmi bir Kasım'da almış. Ondan sonra e, şurada yirmi üç Aralık'ta bir satmışlar ama altı Ocak'ta tekrardan almışlar. Böyle bir dalgalı seyir var. S N G zaten bu e, şey sermaye artırımı olduğunu söylemiştim. Raysas'a bakalım. Raysas'ta da şurada bir sermaye artırımı vardır arkadaşlar. Burada baktığımız zaman e, Pasevo da bir en son bir yukarı hareket yapmış. E, Basgaz aklımızda kaldı. Basgaz'da toplamadan e, söz edebiliyoruz arkadaşlar. Enka İnşaat'ı güzel almışlar ve en fazla en güzel Astor alıyor Deutsche Bank. Astor alıyor arkadaşlar. Burada Deutsche Bank'ta incelemesinde takasında aklımızda ne kalıyor? Astor kalıyor arkadaşlar. Şimdi geldik Citibank'a. Citibank ilginç bir şekilde <laughs> Galatasaray hissesi aldı. Haftalık bazda silmiş süpürmüş Galatasaray Citibank arkadaşlar bir Ocak'tan itibaren. Bu da Citibank için bana göre en ilginç olanıydı. Burada sermaye artırımı var. Ondan sonra bir yataylık var. Çante topluyor diyemeyiz. E, ama T S K B alıyor arkadaşlar. T S K B yirmi iki Ekim'den itibaren alıyor. T S K B bayağı da düştü biliyorsunuz. E, ama yuka-, birazcık toparladı. Halk Bankası son altı Ocak'tan itibaren almış. Zoren arkadaşlar. Ciddi bir Zoren. Yavaş yavaş böyle kıyın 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 bir Zoren alımı var. Çözemedim bu Zoren'i tam olarak. Yani neden bu şekilde bir alım yapıyorlar? Bakacağız, kokusu çıkar. Türk Telekom ciddi bir alımdan söz edemeyiz. Zaman zaman agresif alımlar oluyor ama Şeker Bank'a bakalım arkadaşlar. Onda da ciddi bir şey var. Bu da e, biliyorsunuz sermaye artırımı. ODAŞ. ODAŞ'ta satış var. Yani en son alımlar olmuş ama satış var. A K F G'ye burada da ciddi bir alımdan söz edemeyiz. A K F G'ye tarafında arkadaşlar. E, Dohol'e baktığımız zaman Dohol'de bir alım var. Evet. yirmi dokuz Ekim'den itibaren yukarı yönlü bir hareket var Dohol'de arkadaşlar. E, Tur S G burada da bir e, sermaye artırımı ve yataylık söz konusu. Tur S G'de. E, Türk Hava Yolları'nı ne yapmışlar? Yani satmışlar şurada, e, başlamışlar satmaya. Şubat ayından Haziran'a kadar satmış. Ondan sonra yataya başlamış ve Kasım ayından itibaren yukarı yönlü bir hafif hareket ediyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda. Halkbank'ı ne yapmış? Halkbank'ı yatay Halkbank'ta. Albaraka Türk'te ne durumda arkadaşlar? Ona bakacağız. Albaraka Türk'te yine bir toplanma yok. Garan'da toplanma yok. Adese, Adese'de toplanma yok. Oyak C burada sermaye artırımı. Vakfe'ne yataylık var. Enerjisa yatay. Astor'u ne yapmış? Astor'u da bakın şey gibi, Deutsche Bank gibi. Şurada Deutsche Bank kadar değil ama dört Kasım'dan itibaren bir yukarı hareket var arkadaşlar. Şimdi Citibank tarafında aklımızda ne kaldı? Citibank tarafımızda aklımızda Galatasaray kaldı arkadaşlar. En büyük balina Galatasaray hissesi toplamış.
Bu haftalıkta yaptığımız takas analizi bu kadardı arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.